Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. A'udhu bike nadille udal ev zille uzale ve zlime uzleme ve chele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in 916. rivayetine geldik. Hastanın halini anlatması, hastanın hastayım, ağrım şiddetli, yanıyorum, vay başım gibi sözler söylemesinin caiz olduğu, şikayet etmediği sürece böyle dertlenmesinde kerahat bulunmadığıyla alakalı gelen rivayetler. 916. rivayetimiz İbn Mesud radıyallahu anhu'dan şöyle dedi: Dehaltu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yu'aku femesistuhu fekultu inneke letu'aku va'ken şedide fekale ecel inni u'aku kema yu'aku raculani minkum muttefakun aleyh. Bir keresinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yanına girdim. Kendisi sıtmaya yakalanmıştı. Elimi vücuduna dokundurdum ve gerçekten şiddetli bir sıtma nöbetine tutulmuşsunuz dedim. Evet, sizden iki kişinin çekebileceği kadar ızdırap çekiyorum buyurdu. Hadisimizi İmam Müslim, İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Câeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya'uduni min veca'in iştedde bi fekultu belaga bi ma tara ve ana zu malin ve la yerisuni illa ibneti ve zekerel hadise muttefakun aleyh. <clears throat> Yakalandığım şiddetli bir hastalık dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime geldi. Ona gördüğün gibi çok rahatsızım. Ben zengin bir adamım. Bir tek kızımdan başka mirasçım da yok dedim. Ravi hadisin tamamını zikretti. Tabi bu hadis daha önceden geçmişti. Hicret bölümünde geçmişti. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhu daha sonra iyileşecek ve hatta Efendimiz Aleyhisselam'a malının tamamını bağışlamayı söylemiş. Efendimiz müsaade etmemiş. Malının yarısını ona da müsaade etmemiş. En son malının üçte birini Efendimiz Aleyhisselam bu bile çoktur demiş. Çünkü vasiyet edecek, vasiyet edeceği mirasçılarına kalmayacak. Bir kimse malının üçte birini en fazla ne yapabilir? Vasiyet edebilir. Üçte birinden fazlası vasiyet ederse o vasiyeti kabul edilmez ve o mirasçılara kalır. Ancak Mirasçıları eğer razı olurlarsa babalarının ya da annelerinin vasiyetine, o üçten fazlasına razı olurlarsa o zaman ne yapılabilir? O vasiyeti geçerli olur. O vasiyeti yürürlüğe girer. Hadisimizi İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet ediyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselam Sa'd bin Ebu Vakkas'a sen diyor daha yaşayacaksın ve Müslümanlar senden fayda görecek, kafirler senden zarar görecek. Kadisiye Savaşı'nda komutanlık yapmış, İran'ın fethine mazhar olmuş bir sahabi Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anhu. Kasım bin Muhammed'in rivayeti şöyle dedi. Kâlet Ayşe radıyallahu anha ve ra'seh. Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bel ana ve ra'seh ve zekerel hadise ravahul Bukhariyyü. Ayşe annemiz radıyallahu anha bir keresinde şiddetli baş ağrısına tutulduğundan dolayı vay başım ölüyorum dedi. Peygamber aleyhisselam asıl ben vay benim başım demeliyim buyurdu. Hadisin tamamını tabi daha önceden geçmişti. İmam Nevevi rahimahullah burada yarı kısmını almış. Hadisi İmam Buhari rahimullah rivayet ediyorlar. Kasım bin Muhammed Hazreti Ayşe'nin yeğeni olan Kasım hadisi kelimesi kelimesini aynen rivayet etmeye çalışan tabi'in nesline mensup dikkatli bir hadis ravisiydi. Güvenilir, bilgili, vera ve takva sahibi bir kimseydi. Çok ihtiyatlı biri olduğu, hiçbir konuda kesin konuşmamasından anlaşılmaktadır. Bir konuda kanaatini bildirirken öyle sanıyorum, kesin bu öyledir demiyorum gibi sözler söylerdi. Allah'ın kendisine neyi farz kıldığını öğrendikten sonra kişinin cahil olarak yaşaması, bilmediği konularda görüş beyan etmesinden çok daha hayırlıdır derdi. Sahabe efendilerimizin ihtilafını Müslümanlar için rahmet sayardı. Ömer bin Abdülaziz onu halifeliğe layık görürdü. Sabah erkenden mescide gelir, insanlar etrafını çevirir, uzunca bir süre onların sorularına cevap verirdi. Yüzüğünün kaşında ismi yazılıydı. Kasım bin Muhammed çağdaşları tarafından son derece dikkatle izlenen bir kişiliğe sahipti. Hazreti Ebubekir'in de bu arada söyleyelim torunudur. Hakkında bilgi veren kaynaklar onun kılık kıyafeti konusunda çok detaylı müşahedeleri nakletmektedir. Vefatından önce beni içinde namaz kıldığım üzerimdeki elbiselerimle gömleğim, izarım ve ridamla kefenleyin dedi. Oğlu iki kat kefen istemiyor musun diye sorunca oğlum dedem Ebu Bekir de bu üç parça elbise ile kefenlendi. Yaşayanlar yeni elbiseye ölenlerden daha fazla muhtaç ve layıktır dedi. Son yıllarında gözleri görmez olmuştur. <clears throat> 71 veya 72 yaşındayken Küdeyt denilen yerde hicretin 108 yılında vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi biraz önceki okuduğumuz hadiste <clears throat> ilk hadisimizi kendisinden gelen bir rivayetti. Efendimiz Aleyhisselam benim başıma gelenin herkesin başına gelen iki kat olduğunu, peygamberlerin böyle cefa çektiğini söylemiş. <clears throat> Diğer hadiste ise Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine o hastalığından iyileşeceğini, hatta Efendimiz Aleyhisselam'ın dua ettiği var. Allah'ım Sa'd'ın ya da sahabelerimin hicretini tamamla diye. Çünkü Sa'd bin Ebu Vakkas hastalığı Mekke'de olmuştu ve Efendimiz Aleyhisselam Medine'de ölmelerini, yani Mekke'de ölmemelerini istiyordu. Çünkü hicret eden birinin tekrar bir daha oraya dönemeyeceği, ondan dolayı Efendimiz Aleyhisselam zavallı olanın Sa'd bin Havle olduğunu, çünkü o Mekke'de vefat etmişti. Aleyhisselatü Vesselam onun için üzülmüş ve Allah'ım Sa'd'a şifa ver ve hicretini tamamla demişti. Diğerinde ise Hazreti Ayşe radıyallahu anha vay başıma demiş. Efendimiz Aleyhisselam kendisi vay benim başıma demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Eğer sen ölür de ben yaşarsam senin için tövbe ve istiğfar ederim buyurmuş. Ancak Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz bu sözlerine sen benim ölmemi istiyorsun diye tepki göstermiş. Efendimiz Aleyhisselam asıl ben vay başım demeliyim buyurmuş ve yerine halife olarak Hazreti Ebubekir'i tavsiye etmek istediğini belirtmek suretiyle vefatının çok yaklaştığını belirtmiştir. Ölmek üzere olan kimseye kelime-i tevhid telkini. Muaz radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men kâne âhira kelâmihi la ilahe illallah dehalel cenneh ravahu Ebu Davud. Kimin son sözü Allah'tan başka ilah yoktur, la ilahe illallah cümlesi olursa o kişi cennete girer. Ebu Davud, Hakim. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Lakkinu mevtâkum la ilahe illallah. Aleyhissalatü vesselam ölmek üzere olanlarınıza la ilahe illallah demeyi telkin edin. Tabi bunu nasıl diyecek? La ilahe illallah de değil de yanında la ilahe illallah sözünü tekrar edecek ve o da bunları söyleyecek. Hadisimizi İmam Müslim rivayet ediyor. Ebu Davud, Tirmizi'de de var bu hadis. Ahiret hayatını şekillendirecek güzel veya kötü sondan hüsnü hatime veya suyu hatime birinin gerçekleşeceği bir sahnedir. İşte bu sahneyi yaşamakta olan, yani sekerat mevt halinde bulunan kimselere hadislerde ifade buyurulduğu gibi mevta yani ölü gözüyle bakılır ama onlar henüz ölmüş değillerdir. Muhtadar yani ölümleri yaklaşmış kimselerdir. Birinci hadiste kimin son sözü La ilahe illallah cümlesi olursa o kişi cennete girer buyurmakta. Bu konudaki hassasiyeti vurgulayan ve cennete girme müjdesini pekiştiren daha birçok rivayet bulunmaktadır. Bunları Tecrid-i Sarih'te ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Tecrid-i Sarih'i de Diyanet baskılarında, daha önce eski baskılar vardı. Şu an yeni baskılar var. Yani yeni yaptılar. Güzel de bir baskısı. O tavsiye edilebilir. Buhari'nin muhtasarının en iyi şerhlerden birisi. Burada şu hususta da işaret etmek yerinde olacak. Kelime-i tevhid kalpteki imanın işaretidir. Binaenaleyh hadisimizin anlamı, kim son anında Allah'a ve Resulüne inanmış olarak ahirete göç ederse cennete girer demektir. Yani bu ifadeyi kullanmasa bile hayatı boyunca la ilahe illallah demiş bir adam zaten sonu la ilahe illallah ile bitirmiş olacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeni konuşmaya başlayan bir kimseye la ilahe illallah sözünün öğretilmesini, hatta ilk söz olarak çocuklarınıza güzelce la ilahe illallah demeyi öğretiniz buyurmuşlar Aleyhisselam. Yani çocuk eğitiminde de bu çok önemli. Hem demek ki hayata başlarken la ilahe illallah'la başlayacak, hayatı sonlandırırken la ilahe illallah ile sonlandıracak. Haşimoğullarının çocukları konuşmaya başladığı zaman onlara çocuk edinmeyen, hakimiyette ortağı bulunmayan, acizlikten ötürü bir dosta da ihtiyacı olmayan Allah'a hamd ederim de ve tekbir getirerek onun şanını yücelt anlamındaki İsra suresi 111. ayet kerimesini 7 kere öğretip söyletirdi. Sahabiler de çocukları konuşmaya başladığı zaman ilk söyledikleri söz bu olsun diye 7 kere la ilahe illallah dedirtmeyi güzel görürlerdi. Abdurrezzak'ın Musannef'inde geçen bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselam kendisi de Haşimoğullarının çocuklarına da bu şekilde Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyorlardı? Öğretiyorlardı. Haşimoğulları çünkü Aleyhisselatü Vesselam Haşim kabilesi, Beni Haşim'den olduğundan dolayı Aleyhisselatü Vesselam Kureyş kabilesinden olan ya da kendi bizzat kabilesinden olduğu çocuklar geldiğinde Aleyhisselatü Vesselam onlara bunu öğretiyorlardı. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.